Adım Mehmet Öztürk. İzmir Foça'dayız. Bayram tatili için geldik. Güzel bir yer, huzurlu bir yer, mutlu bir yer. Denizi çok güzel, sahil çok iyi. Geçen sene de buraya gelmiştik öyle günübirlik. Çok memnun kaldık. Bu sezonda burayı tercih ettik. Hatta sezonluk aldık. Tüm yaz boyunca burada olacağız inşallah. Huzurluyuz burada, güzel bir yer. Herkes çok memnun. Ailem de, çocuklarım da burada. Huzurlular, mutlular. İnşallah güzel bir tatil geçiririz. Evet, geçen seneye göre bu dönem daha kalabalık, daha çok ilgi var bu sene. Hem yapılanma ile ilgili, hem denizi ile ilgili, ortamla ilgili. Evet, daha çok bir kalabalık var. Geçen sene daha sakindi ama bu sene hem günübirlikçi, hem karavan, hem çadır olsun daha yoğun bir şey gördük biz de.
Evet, adım Sebahattin Karaca. 50 yıldır Foça'da turizm işletmeciliği yapıyorum. Muhtelif işletmelerin kurucusuydum. Son bayramda Foça'da çok ciddi ölçüde bir hareketlilik vardı. Aslında bu hareketliliği tüm Kuzey Ege'de izlemek, görmek mümkündü. Onun sebebi de muhtemelen bütün kış içeride kapalı kalan insanların bir an önce kendini dışarıya atma arzusu idi. Pahalılık biraz olumsuz etkilese de yine Foça'nın tutkunları bu bayramda da Foça'yı yalnız bırakmadı. Bayramda yine Foça'yı tercih ettiler. Dolayısıyla Foça'da tüm oteller ve pansiyonlar %100 doluluğa ulaştı. Fiyatlar aslına bakarsanız bazı emsal kasabalara göre daha uygundu ve bu da doluluğa olumlu yansıdı. Dolayısıyla bu bayramda ben Foça'da olup biten turizm hareketinden bir turizmci olarak son derece memnunum.
Abdullah Kaçan. Öncelikle merhaba. Yeni bir sezona 2022 yılı merhaba derken Kurban Bayramı ile beraber otelimizde doluluk oranlarımız %80, %90'ı bulmaktadır. Biz turizmciler olarak bu Foça'ya gösterilen rağbetten ve otelimize gösterilen rağbetten dolayı çok memnunuz. Müşterilerimizi memnun bir şekilde ağırlamaktan, Foça'yı tanıtmaktan, Foça'da turizme hizmet etmekten kesinlikle memnunuz.
Ben Şükrü Ercamat, Foça'mızda kafeterya işletmecisiyim yıllardır. Yıllardır da esnafız. Tabii Türkiye genelinde ve dünya genelinde pandemiden dolayı büyük sıkıntılar çeken hem esnaf hem vatandaşlar. Tabii ki şimdi pandeminin bitmesiyle ve bayramın da Foça'mızda ve ülkemizde bir hareketlilik olduğu ortada. Tabii ki bu zorlu bir süreç geçecektir. Daha iyi olacağına ben eminim. Daha da iyi olacak. Ve bayramın olması biraz esnafın yüzünü güldürdü. Güzel. Allah herkeslere bol kazançlar versin, esnafa ve herkeslere.